Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Fifa Mobile'de hem toty Courtois hem de utoty Messi'nin paket açılımını yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmazsanız sevinirim. Yakında güzel bir kadro e, geliştirme videosu da gelecek. Şu an kırk beş milyon coins'im var. E, bu altmışa kadar çıkabilir. Hatta yetmiş bile olabilir. Tamamen duruma bağlı. E, onunla da güzel bir kadro kuracağız. Şimdi isterseniz paket açılımlarına geçelim. Evet arkadaşlar, Courtois'la başlayacağız demiştik. Şu an Courtois'ın on üç T L'lik paketindeyim. Hemen bunu verip ilk paketten bakalım Courtois'ı çıkartabilecek miyiz? Evet, şu an geliyor, paketimiz de geldi. Buradan toty defans puanıyla V I P puanı çıktı. Buradan maalesef çıkartamadık. Şu an geliyoruz geriye ve ikinci teklifi açacağız. Bakalım buradan çıkartabilecek miyiz? beş yüz K coins'e Courtois geliyor mu? Hayır. Buradan da gelmedi. Evet, son olarak Courtois'ın e, verdiği paketteyiz. altı bin iki yüz elli cevher, buna da harcıyoruz ve Courtois'ı alıyoruz arkadaşlar. E, ben önceden almıştım zaten, bu eski bir, bir video. Şu an yeniden seslendiriyorum. E, ben kullandım, bayağı beğendim arkadaşlar. Ben de birkaç salaklığı var ama iyi kurtarışlar da var. Zaten kötü diyeni görmedim Courtois'a. Siz de kullanabilirsiniz. Şimdi geçelim utoty Messi'ye arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar utoty Messi'nin paketini açacağız. Şöyle gelelim, ilk olarak on dokuz T L'lik paketi fiyatını, e, parasını ödedik. Bakalım Messi buradan gelecek mi? Şu an galiba bir yoğunluk olduğundan herkes açıyor büyük ihtimalle. O yüzden biraz yavaşlık olabilir, kusura bakmayın. Şu an geldi ve biletimiz geldi ama Messi'miz yok. Yanında iki yüz V I P puanı da var tabii ki de. Şimdi geçelim ikinci pakete, bin iki yüz elli cevheri. Bakalım buradan çıkartabilecek miyiz? bin iki yüz elli cevher verdik ve Busta geldi ama maalesef Messi de burada da yok Messi. Çıksa güzel olur, direkt satarım. Yani yetmiş milyon, seksen milyon, doksan milyon edebilecek bir oyuncu. Bir daha e, buradan da gelmedi maalesef. E, burada da normal D C parçası verdi arkadaşlar. E, şu an yine bir kasma falan oldu. E, şu an yine geldi, beş bin cevher vereceğiz arkadaşlar. Bakalım bu sefer çıkartabilecek miyiz utoty Messi'yi? bir milyon iki yüz elli coins ve Messi geliyor mu? Hayır, buradan da sadece bir milyon iki yüz elli coins geldi. Şimdi geçelim yedi bin beş yüz arkadaşlar. E, bu bende altı bin beş yüz var. Hemen karşı e, tek tekten kasıp geleceğim cevheri. O, e, sonra oradan da devam ederiz. Evet arkadaşlar, yedi bin beş yüz cevheri kastım. Ve son şansımızda bakalım Messi'yi çıkartabilecek miyiz? dört yüz K X P verecek. Yanında Messi gelecek mi?
Ve Messi maalesef ve maalesef yine gelmedi. E, şansımız bu sefer tutmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu like etmeyi unutmazsanız sevinirim. E, maalesef Messi'yi çıkartamadık. UTOTY Messi'yi bayağı da açmıştık. E, şansımız yokmuş bu sefer. E, başka etkinlikte inşallah daha iyi oyuncular çıkartabiliriz. E, videomuz bu şekildeydi. Daha fazla atmaya bir anlamı yok. Daha fazla atmanın bir anlamı yok. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.